Hadi lan git git.
Çabuk geliyor geliyor.
Jet Ski versus. Runners Round bir.
Jet Ski Ron.
Hadi.
O ne lan?
Lan.
Hadi hadi.
O ne lan? Ulan Ahmet ne yaptın lan?
<laughs> Gitmiş ölmüştür şimdi.
Ahmet öldü mü direkt ya? Ahmet direkt öldü mü ya?
Yok yok.
Ahmet direkt deliye değil çukurdan değil aşağı atladı Ahmet.
Aha gördüm. Geliyorum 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 geliyorum. Jet ski ile geliyorum. Ercan geldim.
Bu ne lan?
Yavaş gel.
Faruk direkt aşağı düştü ya. Ahmet yok.
Bu ne şimdi, ben buradan çıkamıyorum.
A o ne lan? Ahmet suya atlamış, adam gitmiş şey almış ya.
<laughs> Jet ski almış.
Oğlum olayı yanlış anlamışsın sen galiba.
Ahmet biz yukarıda koşacaktık lan.
Harbiden ya. Faruk sen neredesin?
E beni dövüyor.
Adam koşuyor koşuyor şu an.
Ben, ben gidiyorum.
Beni dövüyor. Sıkıştım ben burada.
Geliyor.
Hadi lan oradan.
Allah cezanı versin Faruk gidiyor ya.
<laughs> Ve gittim sayılır.
Nah gideceksin. Geliyor şimdi. Bak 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 bak.
Gel. Gel.
Ah! Allah cezanı versin.
Gel gel. Daha imkanı yok zaten. Daha bir
Hadi gel hadi.
Çabuk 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 çık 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 çık.
çok geç baby, çok geç.
Yanıyor musun lan?
Yanıyorum yanıyorum.
Allah cezanı versin. O orada dur, yakacağım seni. Faruk lan.
Hadi.
Şuraya uçabilir miyiz lan? Şuraya uçacağım ben.
Ta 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 ta.
Aa, orada yer mi varmış çıkma yeri?
O otobüsün arasına düşersek eğer içeri girebiliriz.
Aa, harbiden.
Hadi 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 çabuk çabuk çabuk.
Bir dakika, Ahmet abiyi öldürmeye çalışıyorum ben.
Ahmet'i öldüreceğim ben zaten. Gel sen gel. Alamadan o kaçalım, şu araya girelim çabuk çabuk.
<laughs>
Bırak Ahmet'i sen hadi. Ahmet yok musun oyunda Ahmet? Oyundan mı çıktın?
Oo.
Varım lan varım.
Of.
Oo. Oo. Aa.
Konuşmuyor adam.
Ahmet abi burada.
Evet.
Sen nasıl öldürürsün lan abi?
Aa.
Ha? Ahmet lan?
Ha.
Nerede lan bunlar?
Ha.
Beni delirtmeyin lan.
Alır öyle şey. Faruk orada ha. Faruk orada.
Öldür öldür.
Ateş ediyor ki abi. Nereye ateş ediyor lan o?
Neredesiniz lan?
Ha bak geldi aşağıda.
Nerede? Aşağıda ne yapıyorsun lan sen aşağıda?
Faruk o otobüsün arasına geçersen kurtulursun belki. Otobüsün arasına. İki otobüsün arasına.
Baba ileride ileride gidiyor. Arkanda arkanda arkanda. Lan niye iniyorsun?
iki dakika kırk iki saniye. Çabuk çabuk gir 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 gir. Oğlum otobüsün arasına gireceksin otobüsün.
Baba içe heh bak gördün mü orada.
Gördüm kanki, acele yok ya.
Alacağız onu, alacağız hadi. Aha.
Lan kendini öldüreceksin. Ne yapıyorsun?
Kendini öldürecek ya bile. <laughs> Bak ha yavaş git Faruk, sağda sağda sağda. Ne yapıyorsun oğlum?
Aa!
Ercan.
Al işte kendisini öldürdü bu kadar.
Abi harbiden de ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Winner.
Kanki hedef onu alıyorum, onu öldürüyor.
Aslında kazanabilirdiniz eli. Ancak Ercan abi hata yaptı.
Ha.
Siz sikim aldınız.
Ya ski, ski aldık biz.
Faruk dikkat et ha, oradan düşeriz düşeriz. Atla bakayım.
Geçsene
Hop.
Problem yok ya.
kardeş.
Ha.
Nerede lan bunlar?
İşte bu. Koş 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 koş. O ne lan? Faruk orada çok dikkat et ha. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Geliyor Kamil'e bak. Ne yapıyorsun sen?
Abi bu jet ski hiç gitmiyor ki. Ne oldu lan?
Adama bak. Ercan'a bak. Oldu gözüm.
Abi bu ne lan?
Oldu gözüm. Oldu gözüm.
Bu ne lan?
Abi düşecektim.
Faruk.
Abi jet ski hiç gitmiyor.
Arkaya kadar gidin ya. Oo.
Allah Allah.
Gitmiyor diye bir şey mi var? Jet ski gitmiyor diyor adam.
Jet, jet sikim gidiyor benim sikim.
Adam arkaya kadar gitmemiş. Burada üstünde kalıyor duvarın.
Right.
Ulan ulan.
Ha, oldu gidersiniz.
Right.
Gel benim önümde durdular, bir şeyler yapıyorlar.
Ercan, kal Ercan kalıyor. Ağa ağaçlarda ağaçlarda kalıyor. Dikkat et ha, ağaç aralarında falan.
Lan burada su yok. Su yok lan.
Bela bak burada şeyler var. Kalaslar var bak. Bu kalasların üstüne oturabilirsiniz. Oldu. Ahmet'e bak. Gideceksin yavrum. Sen gidersin bekle.
<laughs>
Adam hiç gaza basmamış gelmiş direkt gitmiyor diyor.
Lan basıyorum Osman, basıyorum abi.
Araba mı lan bu?
Vallahi basıyorum ya.
Abi basıyorsun diye geriye kadar gitsene gözünü sevdiğim.
Düşüyordum. Ben geçtim, bitti.
Aa, şimdi bak seni çakacağız. Yani fark değiştir ya.
Aa!
Bu, bu elden sonra değiştirelim şu şeyleri ya.
Harbiden.
Olmuyor böyle yoksa. Anlamıyorlar davayı. Tamam bırak bana şimdi. Bırak bana bir tanesini de. Bırak bana Faruk onu. Nerede o? Faruk bırak bana bırak.
Aşağı in lan aşağı.
Gidiyor baba. Oldu yavrum dur.
Ahmet nereye gidiyorsun lan?
Lan uçakla geliyor bu şerefsiz.
Adama bak. Tankla mı gelecektim?
Ben tanka batırdım.
Gel gel. Aha. Hop.
Hadi öldürdü onu. Ben ben şu anda etkisizim ha.
Aha, Ahmet yemedi.
Aa aşağıda aşağıda.
Atladım aşağıya.
Ahmet yemedi.
Aa!
Hoppa.
Ahmet çok
Boom.
Cam.
Flare gunlar işe yaramıyor ya. Korun flare gun'a.
Ben onları almıyorum.
Çelik yelek de işe yaramıyor zaten.
Geç Ercan sen önce abi.
Hop yavrum benim. Geliyorum. Nerede lan bunlar? Buradalar. Hadi lan. Gelsenize koçum.
Biz geliyoruz koç.
Hadi lan.
Hadi.
Heh. Bak şimdi nasıl gidiyor.
Sen gel.
Bak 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 bak. Hop.
Ne oldu?
Ha, ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Nonoş.
Gelemedim.
En, en başa git, en başa git, en başa git.
Ha, git git git.
Faruk. En başa kadar git.
Gelemedim yavrum, geliyorum.
Aha.
Ha, Faruk'a bak nerelerde uğraşıyor.
Bak şimdi bak bak bak
Hey,
Ha.
bak bak bak.
hey.
Hey gidi, hey gidi Faruk, hey.
<laughs> Siz beni mi izliyorsunuz lan?
Herhalde lan.
Evet şu an altımdasın. Seni görüyorum.
Bak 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 şimdi bak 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 nasıl çıkıyorum bak. Dalgaya geliyorsun bazen. O dalgaya geldiği zaman sıkıntı oluyor. Ve az siktir.
Ha, bekle bekle. Faruk hala aşağıda uğraşıyor. Hala aşağıda.
Aynen öyle.
Ulan buradan gitmez lan bu.
Bir, bir gıdım ilerleme yok.
Faruk beni al.
Faruk rampalardan çıkmaya çalışıyor.
Faruk beni al.
Tuzak şeyde kaldı.
Gel beni al. Gel beni al.
Oğlum onlar gitti lan, ikisi de gitti.
Yürü yürü. Yürü
Devam
İkisi de gitti.
Ercan.
et.
Ulan keşke silah alsaydım. La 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 la.
Ahmet ne, Ahmet neye binmek istiyorsun?
Sen yürü, ben onları bindireceğim diye biliyorum ben.
Hadi bakalım.
He.
Uçağa mı bindireceksin
Os.
Hadi bakalım.
bunları?
Aynen.
O zaman ben de tank
Hadi.
Osman.
alıyorum kanki.
Tamam.
Uçak mı kullanabilirsin sen ya?
Of.
Uçak nasıl şimdi Faruk bak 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 bak.
Çok fazla iddialar ediyorsunuz ha.
Ahmet ne dedi lan sana bu? Ha?
Faruk Faruk üstüne çıkacağım yavrum.
Harbiden çıktın. Ulan.
Hadi be. Faruk üstüne çık üstüne.
Aa!
Jessica ne oldu lan?
Aa!
Öldürdü.
Bir, birisi öldü.
Ben öldüm.
<laughs> Ay Jax Karizma da öldü.
Ya, kendini mi öldürdün Ahmet?
A Ahmet öldü.
Aynen sen şey yapma sakın. İnme tanktan.
Uçak sürdü. Uçak sürdü uçak.
Ahmet.
Uçak sürdü.
<laughs>
<laughs> Aa girdi.
Al, al girersin sen. Al.
Jet Ski West Runners Murat dört.
Jet ski, jet ski,
Hadi bakalım bitiriyoruz bu işi.
Hadi hadi oyun bizde.
Come on.
Come on come on come on let's do this.
jet ski.
Atla Faruk.
O neydi lan? O neydi kız?
Faruk atla. Hop yavrum benim. Atla git bakalım. Git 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 git. Geliyor mu onlar?
Ya gelsinler bir şey olmaz.
Neredeler? Bakayım ne yapıyorlar onlar?
Wow!
İkisi de aşağı gitti. Faruk git koş koş koş. Onlar daha dönene kadar biz zaten yol, yarı, yola gelmiş oluruz.
Oho.
Of!
Of o ne lan?
Ne oldu lan?
Of! Ahmet çözdü.
O ne lan öyle?
Ahmet çözdü.
<laughs>
Lan Ercan çıktı.
Ne oldu lan?
Faruk Ercan yukarıya çıktı. Ercan yukarıya çıktı koş.
Ben de ben de ben gidiyorum.
Ercan yukarıya çıktı geliyor. Ben de şimdi geliyorum jet ski alayım o otobüslerin oraya çıkacağım. Aşağı düştüm çünkü şerefsizin yüzünden.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Panik yaptım.
Ben gidiyorum.
A- Osman korkudan direkt aşağı atladı ha.
Ulan niye çıkmıyor bu? Hadi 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 hadi. Ulan çıkmıyor şerefsiz ya.
Aynen.
Nerede bu jet ski'li? Geliyor mu? Gel. Gel.
A- Ahmet, Ahmet.
Hop. Gel buraya.
Osman korkudan aşağı atladı beni görünce.
Gel gel. Aa, oldu.
Ben bitirdim.
Gel gel. Gel lan. Niye gelmiyorsun oğlum? Neyse ben de aldım Faruk jet ski. Geliyorum. Sakin ol kardeşim.
İbne.
Öldür onu. Öldürdün mü? Oh, dur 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 beni bekle. Şuraya çıkayım ben. Aa cesedi düştü Ercan'ın. Geliyorum. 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 Hop! Faruk bekle derim beni. Faruk bekle. Öldürdün mü?
Ha.
Çıkmıştım lan oraya. <laughs> Neyse.
Be, beş, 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 beş.
Beş. Beş. Lan bu flare gunlar işe yarıyormuş lan.
Üş.
Yukarıdan deviriyorsun. Onları görmemiştim ben.
Ha, baktım Ahmet yukarıdan yağdırıyor hepsini.
Aa boğuluyorum. Lan boğuluyorum. Ha, şunları bir üstüne devireyim ben şunları.
Ha, bekle.
Koş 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 çabuk çabuk.
Abi hadi hadi koş.
Hop! Hadi be, Ercan'ın yanından geçtim.
Hadi nereden?
Al onları Faruk.
Transit geçti.
Hayır ya düşme ya.
Faruk dönme dönme orada dönme dönme.
Dönmeyeyim mi? Tamam.
Faruk gitti, Faruk gitti, Faruk gitti.
Dönme hayır şeyin üzerine dönme düz git.
Hoppala su yok ya.
Alıyorum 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 alıyorum.
Faruk daha çıkamaz orada. Abi de öyle bir sıkıntı var. Orada su yok.
Osman aldın mı içine?
Lan!
Aynen aynen. Orada su yok.
Parmak çıkartıyor bu silah bitmiş. Bir tane almışım.
<laughs> Jet ski'de parmak
<laughs> Ercan koş, Ercan koş.
Niye gitmiyor diyorum parmak çıkartıyor.
Kaç abi kaç. Oy.
Ahmet yetiş Ahmet.
<laughs>
Aynen.
Aha geliyorum.
Kaçın kaçın.
Hop. Kaçma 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 kaçmak yok kaçmak yok.
Nereye kaçtınız lan?
Ben onu alırım oradan.
Aha.
Hadi yetiş bana.
Ben onu alırım. Alırım.
Koş.
Kanki.
Lan git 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 git. Çabuk.
Arkandayım.
Çabuk lan çabuk, geliyor geliyor.
Hadi lan git git. <laughs> Allah cezanı vermesin, gitmedi.
Gelemez gelemez. Devam et devam devam devam. Şu rampa çok kötü ya. Adamı yoruyor.
Evet ya.
Aa kafam gitti.
Aa.
Faruk Faruk çık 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 çık.
Aa.
O yandan çık yandan çık otobüslerin oraya.
Kanki bana da bırak bir tanesini.
Oo. Nerede lan bunlar? Bunlar?
Kanki bana bırak bir tanesini.
Tamam. Nerede bunlar?
Hadi hadi Faruk o araya çık. Of!
Oo yes. <laughs>
Kanki bana bırak bir tanesini.
Ahmet işe yaradı.
Faruk, Faruk sende. <laughs> Faruk sende.
Hadi bakalım.
Faruk kaçıyor.
Faruk Faruk. Git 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 evet gider gider orada yakaladım mı gider o. Üste Faruk ha bak bakıyor sana.
Süremez süremez. F on altı süremezler onlar.
F on altı almadı ki abi adam. Aa, F on altı ile birisi. <laughs> Ercan F on altı almış.
Bana bırak onu. Bana bırak onu.
Tamam tamam ben sana bırakıyorum.
Ha bana bırak kafayı dikmiş yukarıya.
Hadi lan hadi.
Oldu. Oldu. Aşağı iniyor. <laughs> Faruk öyle değil. Kenardan otobüslerin arasına gideceksin ha bak gördün mü?
Evet.
Hadi haritadan çıktım.
Gördüm.
Geliyor geliyor geliyor. Of Faruk yanımdan geçti. Git. Abi yandan gideceksin yandan.
Girmeye çalışıyorum. Fazla bilmiyorum oraya nasıl gireceğim.
Öyle değil öyle değil. Hayır git. Dön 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 şu an bak git.
Bir dakika dur.
Git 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 şu an. Hayır sola git sola sola. Aha öldüm Faruk.
Çok güzel.
Aa.
Hani salamadı ya, alamadılar ya.
Peki.
Round, round.
Round oldu.
Bunlar mutlu olsun diye verilen ellerdi. Şimdi bitirme zamanı hadi.
Asnaf.
Hadi bebek. Çık bakalım. Kulenin içinden giriyoruz. Evet. Çıkıyoruz. Koşuyoruz. Ve arka tim geliyor. Ben burada kalayım bari. Aha. Oldu canım. Oldu canım. Ercan.
Aa.
Ercan. Ya hele şükür.
Aa.
Ulan yine şerefsiz kalacak dedim orada ya.
<laughs> Olmadı lan.
Eğer kalsaydı düşürecektim onu arabadan, jet ski'den.
Harbiden olmadı. Bu sefer olmadı. Harbiden ya.
Hadi lan nereye düşeceksin sen beni jet ski'nden.
Sinek az önce beni zaten şey yaptı.
Hemen önümdeydin.
İnecek dedim. Denge kaybederim dedim. Bu sefer sıkıntı olur diye korktum, aşağı düştüm ya.
<laughs>
Ama ama Faruk yukarıda, daha ileride ileride orada değil. Orada mı? Yok değil. Evet koş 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 çabuk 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 çık lan. Oha.
Hoppa.
Aa.
Ah Ahmet de çıkamadı.
Ben gidiyordum ha.
Ahmet de gaza gelmişti.
Ben gidiyordum, ben düşüyordum.
Ahmet de gaza gelmişti ama olmadı.
Aa mermim bitmiş.
Aha lan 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 sakin sakin. Birdenbire sola döndü.
Aa, otobüsün içine girdim.
Lan otobüsün içine düşme ha. Lan oğlum otobüsün içine niye giriyorsun? Otobüsün içinde işin yok. Ve evet bebek. Bu oyun, bu oyun böyle yapılır.
Hayır.
Şimdi ben jet ski alıyorum. Ne jet ski'si pardon. Ski siz alıyorsunuz. Helikopteri ben alıyorum. Jet'i ben alıyorum. Hop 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 hop. Faruk geldin mi?
Aa Ercan abi burada, Ercan abi burada.
Lan! <laughs> Ciddi misin? Nerede?
Atlayın lan. <laughs> İpteler.
Aa!
Diğerini bana, bana bırak.
Ne oldu?
Diğerini bana bırak.
Hayır sen aldın bunu.
Ulan Ahmet.
Diğeri bende.
Ay lan dur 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 dur. Ahmet alayım ben şu.
Ulan nereden fark ettin oğlum sen beni ya?
Jet alayım bebeğim. Jet alayım bebeğim. Neredesin?
Bir baktım orada yürüyor yukarı doğru. <laughs> Ulan dedim.
Gel gel. Lan suyun içine girmezse iyidir. Woo! Harikalar yapıyorum. Yes!
Ulan.
Woo!
Ben davayı çaktım.
Winner!
Orada yukarı çıkıp duruyordum sürekli.
Aç benim, aç benim, aç benim.
Yes baby! Arkadaşlar kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.